Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Çok Güzel Hareketler 2 BKM Mutfak imzalı 2019 yılında Kanal D'de yayınlanmaya başlayan eğlence türündeki Türk televizyon programıdır. Programda Safa Sarı, Arif Güloğlu, Fatma Tezcan, Ebru Yücel gibi isimler yer almaktadır. Biz de oyuncuların eski hallerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Safa Sarı, 22 Haziran 1992 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 30 yaşındadır. İlk kez 2013 yılında Yetenek Sizsiniz Türkiye yarışmasına katılmıştır. Ardından Bana Baba Dedi, Üç Adam, Küçük Esnaf, Organize İşler Sazan Sarmalı, Bayi Toplantısı gibi yapımlarda da oynamıştır. Aslen Ünyelidir. Küçük yaşlardan itibaren oyunculuğa merak salmıştır. Hacı Ahmet Ak, 1994 Samsun doğumludur. Aslen Trabzonludur. Endüstri Meslek Lisesi bilgisayar mezunudur. Ordu Üniversitesi'nde tarih bölümünü bitirmiştir. Lise ve üniversite hayatı boyunca amatör ve profesyonel olarak tiyatro ile ilgilenmiştir. Şimdiye kadar Aykut Enişte, Organize İşler Sazan Sarmalı, Bayi Toplantısı gibi yapımlarda oynamıştır. Evliya Aykan, 31 Ağustos 1992 yılında Hakkari'de dünyaya gelmiştir. Şu anda 30 yaşındadır. Evliya Aykan'ın çocukluk yılları Hakkari ve Van'da geçmiştir. Tiyatroya henüz 13 yaşındayken adım atan Aykan, 2011'de Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde tiyatro bölümünde okumuştur. Kamera karşısına geçen Evliya Aykan'ın rol aldığı ilk dizi 2010 yılında oynadığı Behzat Ç. olmuştur. Ardından Organize İşler 2, Sazan Sarmalı, Gülizar gibi yapımlarda da oynamıştır. Ebru Yücel, 18 Nisan 1994 yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 29 yaşındadır. Yıldız Teknik Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği bölümünden mezun olmuştur. Küçük yaşlardan itibaren dans ve tiyatro ile ilgilenmiştir. 2018 yılında Çok Güzel Hareketler Bunlar 2000'de dahil olmuş ve hala orada yer almaktadır. Koyu ten rengine rağmen herhangi bir yabancı kökenliği yoktur. Kendisi şimdiye kadar Aykut Enişte, Organize İşler Sazan Sarmalı, İçimdeki Ses gibi yapımlarda oynamıştır. Batuhan Soyaslan, 25 Mayıs 1992'de İstanbul'da doğmuştur. Şu anda 30 yaşındadır. 2015 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliğinden mezun olmuştur. Ardından aynı bölümde yüksek lisans yapmıştır. Üniversiteden sonra farklı tiyatro ekiplerinde yer almıştır. Batuhan Soyaslan'ın Gözyaşı Hırsızları isminde bir de kitabı vardır.
Atakan Çelik, 3 Şubat 1990 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 32 yaşındadır. Kariyeri boyunca 4 film projesinde yer alan başarılı oyuncu Atakan Çelik, Yılmaz Erdoğan'ın yazıp yönettiği Organize İşler 2 Sazan Sarmalı adlı sinema filminde başrollerden biri olan Bahadır karakterini canlandırmıştır. Bunun dışında Aşk Taktikleri, Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü gibi yapımlarda da oynamıştır. 2021 yılında Show TV'de yayınlanan Ramo dizisinde oynamıştır. 2019 yılından beri ise Çok Güzel Hareketler Bunlar 2 programında yer almaktadır. Ayşegül Yılmaz, 13 Aralık 1994 yılında Zonguldak'ta dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 28 yaşındadır. Kız Meslek Lisesi Grafik Tasarımı ve Fotoğrafçılık bölümünden mezun olmuştur. Liseden mezun olduktan sonra bir sene Kastamonu Üniversitesi'nde grafik tasarımı okumuştur. Ardından oyunculuğa yönelmiştir. İlk kez 2017 yılında Deliha isimli sinema filminde oynamıştır. Arif Güloğlu, 18 Eylül 1997 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Ankara'da çeşitli tiyatrolarda birçok rol üstlenmiştir ve buna İstanbul'da devam etmiştir. Henüz 19 yaşındayken İstanbul'a yerleşmiştir. 2018 yılından beri BKM Mutfak ekibinde yer almaktadır. Cemile Canyurt, 15 Mart 1992 tarihinde dünyaya gelmiştir. Aslen Ankaralıdır. 13 yaşından beri oyunculuğa ilgi duymaktadır. BKM Mutfak ekibine 2016 yılında katılmıştır. Kendisi BKM Mutfak Doğaçlama Tiyatro'ya katılarak yeteneğini sergilemiştir. Mustafa Cenan Adıgüzel, 1 Temmuz 1994 Kayseri doğumludur. Şu anda 28 yaşındadır. Marmara Üniversitesi'nde bir yıl okuduktan sonra okulu bırakıp Beykent Üniversitesi Oyunculuk bölümünü kazanmıştır. Cenan Adıgüzel sektöre ilk kez 2016 yılında Fox TV'de ekranlara gelen Görevimiz Komedi adlı programla duyurmuştur. Ardından yine 2016 yılında yayınlanan İmkansız Olasılık filminde İsmail karakterine hayat vermiştir. Buse Kara, Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünden mezun olmuştur. Kendisi sosyal medyada videolar çekmektedir. Aynı zamanda dansçıdır. 46 Yok Olan isimli televizyon dizisinde yer almıştır. Emin Oğuz Çelebi, 11 Mayıs 1990 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 32 yaşındadır. 6 yıl boyunca mekanik sistem teknikerliği yapan Oğuz Çelebi, 2013 yılında oyunculuğa yönelmiştir. Oğuz Çelebi, Barış Arduç ve Gupse Özay'ın başrolünde yer aldığı Deliha adlı komedi filminde oynamıştır. 2018 yılından beri BKM Mutfak ekibinde yer almaktadır. Fatma Tezcan, 1998 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Şu anda 25 yaşındadır.
İstanbul Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuştur. Ardından oyunculuğa yönelmiştir. 2018 yılından beri BKM Mutfak ekibinde yer almaktadır. Ezgi Özyürekoğlu Saka, 12 Şubat 1990 tarihinde Tarsus'ta doğmuştur. Şu anda 32 yaşındadır. 2008 yılında kendisini Marmara Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Fakültesi'nde bulmuştur. Burada tiyatro kulübüyle tanışmış, tiyatro ise İstanbul'a gelme sebebi olmuştur. 2014 yılında Kadir Has Üniversitesi Film ve Drama Yüksek Lisansına başlamıştır. Ezgi Özyürekoğlu 2016 yılından beri BKM Mutfak ekibinde yer almaktadır. Ahmet Hilmi Derler, 16 Nisan 1994 tarihinde doğmuştur. Şu anda 29 yaşındadır. Trakya Üniversitesi'ni kazanan Hilmi Deler, Ekonometri bölümünü okumuştur. Daha önce Fox TV'de yayınlanan Görevimiz Komedi isimli programda yer almıştır. Ahmet Hilmi Deler, 2016 yılından beri BKM Mutfak ekibinde yer almaktadır. Metin Pıhlıs, 29 Şubat 1992 yılında Antalya'da doğmuştur. Şu anda 30 yaşındadır. Liseyi Antalya'da bulunan Aldemir Atilla Konuk Anadolu Lisesi'nde okumuştur. Daha sonra Marmara Üniversitesi'nde sermaye piyasası ve hemen ardından Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde konservatuvarı kazanmıştır. Oradan da mezun olduktan sonra çocukluk hayali olan BKM Mutfak ekibine yerleşmiştir. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.